Selamlar sevgili takipçilerim. Ülviyenin Nefis Tarifleri YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir poğaça tarifiyle geldim sizlere. Şerit poğaça yapacağım. Hemen yapım aşamalarına başlayalım. İlk önce e, malzemelerimizi tanıtayım. iki bardak ılık sütümüz var. Sütümüzü mutfak şefimize ekliyoruz. Arkasından bir paket mayamız var. Onu da ekliyoruz. Şeker var, bir tatlı kaşığı, onu da ekliyorum. Mayamız bir paket arkadaşlar. Güzelce hepsini birlikte karıştırıyorum. iki adet yumurta beyazı var. Sarılarını poğaçaların üzerine süreceğim. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Onu da ekliyorum. Ben şekeri bir tatlı kaşığı koydum arkadaşlar. İsterseniz bir yemek kaşığı koyabilirsiniz. Tadında bir şey olmaz. Biraz tatlı isterseniz eğer bir yemek kaşığı koyabilirsiniz şekeri. Güzelce bütün sıvılarımızı karıştırdım. altı su bardağı unumuz var. Onu da ekliyorum. Birazını bıraktım. Kıvamına göre unumu eklemeye devam edeceğim. Kontrollü bir şekilde. Diğer kalan unumu da ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuz mutfak şefimizde bir yedi sekiz dakika yoğruldu. Şimdi kapattım. Bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuz altı yedi dakika mutfak şefimizde güzelce yoğruldu. Şimdi bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Üstüne bez örtüp bir saat dinlenecek. Hamurumuzun mayası geldi. Bir saat dinlendirdim. Bakın arkadaşlar, çok güzel mayası gelmiş. Gerçekten çok güzel kabarmış. Hamurumuzu masamızın üzerine alıyorum.
Hamurumu şöyle hafif toparlıyorum. Kesiyorum hamuru. on beş parçaya böldüm. Şimdiki yuvarlakları alıyorum. Parçalardan aldım. Elimde yuvarlayarak bezeler yapıyorum. Ele yapışmayan çok güzel yumuşacık bir hamur. Büyüklerinden de büyük küçük olursa onlardan birbirine ilave ediyorum. Bakın elimizde de yuvarlayabiliyoruz. Toplamda on yedi adet poğaçamız oldu. Şimdi üzerlerini şöyle bezle kapatıyorum. En önce yaptığımdan elimle açmaya başlıyorum. Aralarına peynir koyacağım arkadaşlar. Siz ne isterseniz koyabilirsiniz. Karışık içine de biraz kaşar rendeledim. Böreklik peynir var. İkisini birlikte karıştırdım. Sade de yapabilirsiniz. Ispanaklı, kıymalı. Güzelce burayı kapatıyorum. Uç kısmına koydum. Kapatıyorum. Benim böyle bir aparatım var. Onunla böyle çizik atıyorum. Eğer sizin böyle aparatınız yoksa bıçakla da çizikler atabilirsiniz. Hiç önemli değil. Yuvarlıyorum. Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şu şekilde oluyor. Tekrar yine aynı şekilde hamur çok güzel pufuduk pufuduk olmuş.
Uç kısmına yine aynı şekilde peyniri koyuyorum. Aparatımla çiziyi de atıyorum böyle. Kapatıyorum. Bu kısmı şöyle iyi sıkıştıralım ki peynirler dışarı çıkmasın. Yuvarlıyorum. Şu şekilde. Ay şeklini veriyorum. Çok kolay, yapımı çok basit. Çocuklarınızın beslenmesine bol bol yapıp dolaba koyup beslenmelerine koyabilirsiniz. Gerçekten çok basit, kolay. İle yapışmayan yumuşacık hamur. Poğaçası da yumuşacık oluyor. Aynı şekilde kapatıyorum. Yuvarlıyorum. Hamur yağlı hamur olduğu için çok güzel açılıyor. İsterseniz merdaneyle de açabilirsiniz. Ama hiç gerek yok. Aynı şekilde buraları kapatıyorum. Sonuncu bezemiz kaldı. Bunu da yapıyorum. Bütün bezelerimizi bitirdik. Yağlı kağıt serdiğim tepsimize poğaça hamurlarımızı sırasıyla diziyorum. Tepsimizi doldurduk. Şimdi üzerine kapatıp bir on beş dakika tepsi mayası gelmesi için bekletiyorum. Üzerine kapatıyoruz. Poğaçalarımız on beş dakika dinlendi tepside. Şimdi ayırmış olduğumuz yumurta sarısını poğaçalarımın üzerine sürüyorum.
Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırına poğaçalarımı gönderiyorum. Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Benim fırınımda on beş dakikada pişti. Sizin fırınlara göre belki farklılık gösterebilir. Ona göre kontrollü bir şekilde pişirin. Şimdi bir doku testi yapalım. Size dokusunu göstereyim. Altı üstü çok güzel kızarmış. Yumuşacık olmuş. Bakın çok güzel olmuş. Şöyle bir de doku testi yapalım. İçini göstereyim size. Bakın çok güzel olmuş. Açmanın içi gibi olmuş arkadaşlar. Sanki açılı. Şuna bakın. Çok güzel gerçekten. Mutlaka deneyin. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan da haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız anında yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.